Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Bu zaman imanı kurtarmak zamanıdır. Çünkü felsefi cereyanlar bütün insanları etkiliyor. Özellikle üniversitede okuyan gençleri etkiliyor. Çünkü ehli dalalet ve ehli küfür bugün üniversiteleri ve ilmi dinsizliğe alet etmek için çalışıyorlar. Halbuki ilim insanı Allah'a, imana götürmesi gerekirken maalesef bugün akli ve fenni ilimler e, Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıklar üzerinde tetkikat yaptıkları, araştırma yaptıkları, buluş yaptıkları ve Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıkları inceledikleri halde Allah'ın varlığını inkara gidiyorlar. Bu çok tehlikeli bir dinsizlik cereyanı. Buna karşı Kur'an-ı Azimüşşan'ın iman hakikatlerini izah ve ispat eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur eserlerini telif etmiş ve bu dinsizlik cereyanına karşı iman hakikatlerini ispat etmiş, akli, mantıki, ilmi delillerle ve felsefenin bütün meselelerini çürütmüş. Bunun yanında nifak cereyanının ortaya atmış olduğu İslamiyet'i bozacak olan, iman hakikatlerini yaşanmaz hale getiren ve ahlakı bozan adetlerini, usullerini, bid'a ve dalalet fikirlerini de ne yapmış? Yine Risale-i Nur'un e, telifiyle, Risale-i hakikatlerin izahı ve ispatıyla onların mesleklerini tamamen çürütmüştür. Risale-i Nur, imana, Kur'an'a hizmet mesleğidir. Şimdi bu meslek nasıl icra edilecektir? Nasıl yapılacaktır? Bunun bir usulü vardır, metotları vardır. İşte bu usule meşrep denir. Dolayısıyla meslek yani imana, Kur'an'a hizmet esastır. E, meşrep ise bu Kur'an ve iman hizmetinin nasıl yapılması gerektiği konusunda metot ve usul takip etmektir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri iman hizmetini ortaya koymuş ama bunun usulünü, metodunu bizim kafamıza, bizim kendi aklımıza bırakmamıştır. Çünkü bu hizmetin yapılması, yapılabilmesi için gerekli olan usuller, metotlar da yine Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tarafından konulmuştur. Risale-i Nur'un iman hakikatlerini anlatan sözler, şualar, mektubat ve lemalar temel dört tane eserin yanında bunların içerisinde usul belirleyen lahikalar ve ondan başka da yine e, lemalarda ve şualarda prensipler vardır, usuller vardır. Bu usuller Risale-i Nur'un meş- meşrebini oluşturur. Dolayısıyla meşrep dediğimiz usul esasa mukaddemdir. Eğer siz bu mesleğe uygun hareket etmezseniz o zaman imana, Kur'an'a hizmet ediyoruz derken bilmeyerek ehli dalaletin e, tuzağına düşer ve onlara bilmeyerek hizmet etmiş olursunuz. Ve bu hizmeti de alet etmiş olursunuz. Onun için Risale-i Nur vasıtasıyla imana, Kur'an'a hizmet etmek için Risale-i Nur'un meslek ve meşrebine uygun hareket etmek gerekir. Malum usul esasa mukaddemdir. Usul olmadan vusul olmaz. Yani bir hedefiniz varsa, amacınız varsa gayet tabii ki o amaca gidecek olan bir yol vardır ve bu yolda bir gidiş yani usul vardır. Dolayısıyla siz usulü atlarsanız hedefe ulaşamazsınız. Yolunuzu değiştirirsiniz veya hedefinize gidecek olan şeyin tamamen farklı bir şekilde e, amaç dışına çıkartmış olursunuz. Onun için bu usul meselesi sadece Risale-i Nur'a has bir mesele değildir. Dinin esasında vardır. Nasıl mesela? Dinde esas olan nedir? İmandır. Bu imanı elde etmek için ilim öğrenmek, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini tefekkür etmek, Kur'an-ı Kerim'i okumak lazımdır ki bu usuldür. Bunun yanında imanı muhafaza etmek, güçlendirmek için bakın ibadetleri yapmak gerekir. Yani farzları yapıp haramdan kaçınmak icap eder. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına uygun hareket etmek icap eder. Hukuka riayet etmek icap eder. Siz bunları yapmazsanız, hukuka riayet etmezseniz, zulmederseniz ve ibadetleri aksatırsanız o zaman Allah korusun o imanı tamamen elde edemezsiniz ve imansız olarak kabre girme tehlikesi de vardır. Onun için bu usulü mutlaka muhafaza etmek gerekir. Yani nedir? İlim öğrenecek, imanınızı takviye edeceksiniz. İbadetlerle güçlendireceksiniz. Ahlakla insanlara ahlaki meziyetlerinizle ne yapacaksınız? O imanı temsil edeceksiniz. Ve hukuka riayet ederek hukukun gereğini yapacaksınız. Yani Cenab-ı Hakk'ın zulmetmeyin emrine mutlaka itba, ittiba etmeniz gerekir. Bunu yapmazsanız sizin işlemiş olduğunuz bu günahlar Allah korusun sonuçta sizi imansızlığa ne yapar? Götürür. Şüphelerle de eğer imanınızı takviye etmezseniz hariçten gelen, şeytandan gelen, nefisten gelen vesveseler sizi ne yapar? İmanından şüpheye düşürür. Ondan sonra imansız olarak Allah korusun ölme ihtimaliniz vardır. Onun için mutlaka ilimle, ibadetle, ahlak ve hukuka riayet ederek imanınızı muhafaza etmeniz gerekir ki bu usule uymadığınız zaman o imanınızı muhafaza edemezsiniz. Aynı şekilde mesela ibadetleri yaparken de bunun usulü vardır ve esası vardır. Mesela siz namaz kılacaksınız. Namaz Cenab-ı Hakk'ın emridir ve esas olan namaz kılmaktır. Ama bu namazı kılmak için belli usulleri takip etmeniz gerekir. Onun için namazın on iki tane farzı vardır. Bunun altısı dışında, altısı içindedir. Dışındaki altı tane farz usuldür. İçindeki farzlar ise esastır. Yani nasıl namaz kılacağınızı gösterir. Ama e, namazın Önündeki altı tane farz ise bunlar usuldür. Yani abdest almak, temizle, temizliğe riayet etmek ve kıbleye dönmek, niyet etmek. Bakın bunlar nedir? Namaza başlamak için usuldür. Siz bu usullerden birisine uymadığınız zaman o namazınız namaz olmaz. Aynı şekilde mesela zekat vereceksiniz, hacca gideceksiniz. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın emridir ve esastır. Ama siz helal kazançla gitmezseniz o zaman o haccınız kabul olmaz, o zekatınız makbul sayılmaz. Onun için helal kazanç usuldür ve zekat vermek, hacca gitmek esastır. Aynı bunun gibi Risale-i Nur'a hizmet de, imana, Kur'an'a hizmet, bakın bunlar esastır. Ama bu hizmeti ifade edebilmek için belli usullere riayet etmeniz gerekir. Nedir onlar? Mesela meşveret, sonra müsbet hareket etmek, sonra manevi cihat, maddi cihattan tamamen çekilmek. Dolayısıyla manevi cihad esas almak, medrese tarikat usulüne göre değil, Risale-i Nur'un prensiplerine göre, sahabe mesleğine göre hizmet etmek. Çünkü Risale-i Nur sahabe mesleğini açmıştır. Bu zaman tarikat zamanı değildir. Dolayısıyla tarikatçıların usulleriyle veya medreselerde okunan, e, medreselerdeki usulüyle bu zamanda imana, Kur'an'a hizmet edilmediği zaten görülüyor. Dolayısıyla sahabe mesleğine açmak gerekir ki o sahabe mesleğini Risale-i Nur açmıştır. İşte bu da bir usuldür. Yine hürriyetçi ve demokrat olmak bir usuldür. Bir de hürriyetçi demokratlara destek olmakla beraber fiilen siyasete girmemek ve siyasilerden de uzak durmak Risale-i Nur'un meslek ve meşrebinin esaslarından birisidir. İşte bütün bunlar güzel bir şekilde anlatılıp, anlaşılıp bu esaslara uyulduğu zaman o zaman gerçekten imana, Kur'an'a hizmet edilmiş ve bu dava kimseye alet edilmemiş olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.